Merhaba arkadaşlar. Cuma günü yaptığımız denemenin tarih sorularını beraber çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Diyor ki Osmanlı Devleti yirminci yüzyılın başlarında siyasi, sosyal, ekonomik bakımdan zor bir süreç yaşamıştır. Osmanlı Devleti'nin ard arda yaşadığı savaşlar bu savaşların doğurduğu yıkımlarla beraberinde toprak kayıplarına yol açmıştır. Toprak kayıpları Osmanlı Devleti'ne yoğun göç dalgasına neden olmuştur. Bu durum Osmanlı Devleti'nin gelirlerinin azalmasına ve devletin iflasının eşiğine gelmesine yol açmıştır. Yukarıdaki bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkartılamaz? A şıkkına bakalım. Osmanlı Devleti'nin nüfus yoğunluğu artmıştır. Evet, göç, yeni toprak kayıpları Anadolu'ya göçün artmasına neden olacaktır. Bu da nüfus yoğunluğuna neden olmuştur. Doğrudur. Osmanlı Devleti'nin sınırları değişmiştir. Doğrudur. E bir anlamda toprak kayıpları sınırların da daralmasına neden olacaktır. Osmanlı Devleti yaşadığı sıkıntılardan kurtulmak için barış görüşmeleri yürütmeye başlamıştır. Doğu, bu yukarıdaki paragrafta arkadaşlar barış görüşmelerini yürüttüğüne dair herhangi bir bilgi, bilgi yoktur. O zaman cevabımız C olacaktır. Diğer şıklara bakalım. Ekonomik yönden sıkıntılar yaşamıştır. Devlet iflasına eşiğine gelmiştir. Doğru bir bilgidir. Osmanlı Devleti'nin kozmopoliten yapısında değişimler yaşanmıştır. Kaybedilen yerlerden Anadolu'ya ve diğer bölgelere göçler artınca Osmanlı Devleti'nin demografik yapısı yani nüfus yapısında değişim olmuştur. E şıkkı da ulaşılabilir. Diğer iki soruya bakalım. İkinci soruya baktığımızda da ikinci soruda yukarıda sömürgeciliğin tanımını yapmış. Diyor ki aşağıdaki devletlerden hangisi coğrafi keşifler sonucunda sömürgecilik doğrultusunda bir çalışma yapmamıştır? Şimdi arkadaşlar coğrafi keşifleri yapan iki devlet vardır. Biri İspanyollar, diğeri Portekizlerdir. Bunlar özellikle e, Afrika'da, Hindistan'da ve Amerika'da sömürge faaliyetleri yapmıştır. İspanya ve Portekiz'e ulaşabiliriz. İspanyollar ve Portekizlerin zayıflamasıyla birlikte sömürgeciliği ele geçiren İngiltere'dir. İngiltere'de ulaşılabilir. Hollanda'da sömürgeci bir devlettir, ona da ulaşabilir. Ama Almanya'ya baktığımızda arkadaşlar, Almanya bin sekiz yüz yetmiş birde kurulmuştur. Ve coğrafi keşiflerin sonucunda sömürgecilik doğrultusunda bir çalışma yapmamıştır. Almanya bu dönemde olmadığı için Almanya doğru cevabımız olacaktır. Üçüncü soruya baktığımızda da arkadaşlar, üçüncü soruda üç önemli tarihçinin Osmanlı Devleti'nin kısa sürede gelişmesini ve bir dünya imparatorluğu kurmasındaki nedenleri söylemiştir. Şimdi Halil İnalcık'a baktığımızda, Paul Wittek ve Fuat Köprülü'nün fikirlerine baktığımızda diyor ki tarihçilerin bu görüşlerine dayanarak bilgilerden hangileri Osmanlı Devleti'nin büyüyüp gelişmesine yol açan etmenlerdendir?
Öncül üzerinden gidelim. Birinci öncülde diyor ki Osmanlı Devleti hoşgörü politikası izlemiştir. Şimdi arkadaşlar Paul Wittek'in açıklamasında Osmanlı Devleti'nin kısa sürede gelişmesinin en önemli nedenlerinden biri hoşgörü politikasını değinmiştir. O zaman birinci öncülümüz doğru bir öncüldür. İkinci öncüle baktığımızda diyor ki Osmanlı Devleti'nin kurulduğu bölge gelişmesini kolaylaştırmıştır. Halil İnalcık'ın fikrine baktığımızda da diyor ki Bizans'ın sınırına yerleşmesi, yani bir uç beyliği olması Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesine neden olmuştur. Üçüncü öncülde Osmanlı Devleti'nin uyguladığı gaza ve cihat politikasıyla fethettiği bölge halkları Müslümanlaştırmıştır. Osmanlı Devleti, unutmayın gençler, hiçbir zaman başka milletlerin dinine, diline karışmamıştır. Zaten adalet ve hoşgörü politikasından dolayı uzun süre varlığını devam ettirmiştir. O zaman üçüncü öncüle ulaşamayız. Dördüncü öncüle baktığımızda Anadolu'da yaşayan beyliklerin Osmanlı Devleti'ne karşı düşmanlık göstermemeleri. Osmanlı Devleti ilk dönemlerde Anadolu beylikleriyle mücadele etmemiştir. Hedefi sürekli Bizans olmuştur. Bu da diğer devletlerin, Anadolu'daki diğer beyliklerin sempatisini toplamıştır. Hatta Osmanlı'nın bazı savaşlarında Osmanlı'nın yanında yer alıp Bizans'a karşı mücadele etmiştir. O zaman cevabımız beş şıkkı olacaktır. bir, iki ve dört olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda da dördüncü soruda Osmanlı Devleti ile imzalanan Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan Zitvatorok Anlaşması'ndan bahsetmiştir. Burada geçen Habsburglar dediğimiz gençler Avusturya'dır. Osmanlılar Macaristan'da durumunu korumuş, hatta Eğri ve Kanije adlarında iki yeni beylerbeyliği kurmuştur. Fakat Osmanlılar eski Macaristan Krallığından Avusturya'dan kalan Avusturya'da kalan yerler üzerinde iddialarında ve bunun için ödenen yıllık otuz bin altın vergiden vazgeçmiştir. Bu durum Avusturya karşısında Osmanlı için açıkça bir gerileme ifade eder. Osmanlı padişahının rakibi Sezar unvanını kendisiyle eşit bir hükümdar olarak tanıması ve anlaşmayı yirmi yıl içinde imzalaması Osmanlı Devleti'nin artık Kanuni Sultan Süleyman döneminde büyük iddialarından vazgeçtiğini göstermiştir. Uzun savaş yılları Osmanlı Devleti'nin Avusturya karşısında askeri zaaflarını ortaya çıkarmış, yeni harp teknolojisini kullanan Avusturya, Avusturya askeri karşısında eski usul ve eski usulle savaşan tımarlı siperlerin yetersiz ortaya çıkmıştır. Bununla birlikte Osmanlı Devleti Anadolu'da tüfek kullanabilen sekban askerleri toplamak zorunda kalmıştır. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisi Zitvatorok Anlaşması'nın bir sonucu olamaz?
Osmanlı Devleti'nin gelir kaynaklarının kayıplara yaşanmıştır. Evet, otuz bin altın vergiden vazgeçmiştir. Osmanlı Devleti'nin askeri yönden gerileme başladı. Evet, Avusturya karşısında gerileme geçmiştir. Osmanlı Devleti'nin fethi anlayışında değişikliğe gitmiştir. Arkadaşlar baktığımızda bu dönemde Osmanlı Devleti fethi anlayışında bir değişikliğe gitmemiştir. Sadece askeri alanda yenilemeye gitmiştir. D şıkkına baktığımızda Osmanlı Devleti'nin Avusturya üzerindeki üstünlüğü son bulmuştur. Doğrudur. Hatta Zitvatorok Anlaşması'nın bir maddesinde şöyle diyor. Avusturya Arşidükü yani kralı Osmanlı padişahına denk olacaktır. Kanuni döneminde imzalanan İstanbul Anlaşması'yla şöyleydi. Avusturya Arşidükü kralı padişaha değil Osmanlı sadrazamına denk olacaktı. Osmanlı o dönemde Avusturya karşısında üstünlüğünü, üstünlüğünü kurmuştur. Zitvatorok Anlaşması ile bu üstünlüğünü tekrar kaybetmiştir. E şıkkına baktığımızda Osmanlı Devleti Avusturya Hanedanı karşısında gerilemeye başlamıştır. Doğru bir bilgidir. O zaman cevabımız C şıkkı olacaktır. Beşinci soruya baktığımızda beşinci soruda Aziz Sancar bir deney yapıyor. Bir de ünlü tarihçi Halil İnalcık var. Halil, Halil İnalcık da kütüphanede bir araştırma yapıyor. Yukarıdaki görsellerden hareketle verilen bilgilerden hangileri tarih, tarih biliminin diğer birimlerden ayıran özelliklerdendir? Şimdi tarihte kesin metodu kullanılmaz. Yanlış bir bilgidir. Eğer deney ve gözlem yapmak için tarihin tekrar etmesi gerekir. Tarih tekrar etmediği için de deney ve gözlem yapılmaz. Yanlış bir bilgidir. İkinci öncüle baktığımızda tarihte evrensel geçerli olan yasalara ulaşılamaz. Doğrudur, evrensel değerleri, evrensel geçerli olan yasalara ulaşılamaz çünkü tarih sürekli kendini yenileyen bir anlayışa sahiptir. Üçüncü öncüle baktığımızda tarihte mutlak doğrular vardır. Hayır, tarihte mutlak doğrular yoktur. Çünkü yeni bilgiler eski bilgileri değiştirebilir. Yanlış bir bilgi. Tarihçi geçmişi aydınlatmak için tarihi belgelerden yararlanır. Doğrudur. Zaten tarihçi e, araştırma yaptığı zaman tarihi belgelerden yararlanmak zorundadır. O zaman cevabımız iki ve dört olacak. Yani B şıkkı olacaktır.